Merhaba arkadaşlar, N X Cam eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi iki, iki buçuk eksenlerden e, tarama işlemlerinden bahsedeceğiz. Bunun için e, operasyonumuz Floor and Wall operasyonu olacak. E, Create Operation'ı tıkladıktan sonra buradan Mill Planar operasyonları seçip ardından Floor Wall operasyonu seçtim. Daha sonra e, burada geometri kısmından Workpiece'i seçmeyi unutmayın. Çünkü burada <clears throat> e, Workpiece'te parça ve kütük seçmiştik. OK diyeceğim. Ardından geometri kısmında burada parçamızın seçildiğini görüyorsunuz. <clears throat> Bu operasyonda e, taban ve duvar işlemleri yapılabiliyor. Burada bizim işlenecek olan tabanı e, Specify Cut Area Floor yazan bölümden seçebiliriz arkadaşlar. Eğer seçmiş olduğumuz, hemen seçelim, bakın tıkladım. Ve bu üst yüzeyi tarayacağımı söylüyorum. <clears throat> Eğer e, bu seçmiş olduğum taban geometrisine e, komşu eğer duvarlar varsa bunları da e, seçebilirim. O duvarlarda işlenecekse veya bunu seçmekle uğraşmak istemiyorsam Automatic Walls diye bir seçeneğimiz var burada. Bunu işaretlediğimde seçmiş olduğum tabana bağlı olan duvarları kendi otomatik bir şekilde seçiyor arkadaşlar. Burada tabii bu en üst yüzey olduğu için burada herhangi bir e, duvar seçmemize gerek yok. Ardından Tool kısmından takımımızı oluşturacağız. Burada varsa var olan bir takım buradan seçebilirim ya da e, hemen şurada Create New yazan bölümden e, oluşturacağım. Burada Mill Planar e, seçili Tool Type kısmında. İstersek buradan farklı farklı e, ihtiyacımıza uygun takımı oluşturabiliriz arkadaşlar. Hemen e, Tool Subtype kısmından da gelip buradan Mill'i seçtikten sonra bir tarama kafasıyla ben bunun üst yüzeyini taramak istiyorum dedim. E, örneğin D elli iki e, çapında bir tarama kafamız var diyelim ki bununla parçamın en üst yüzeyinde temizlik yapmak istiyorum. Belli bir e, miktar kalınlığı düşürmek istiyorum. Buraya takım çapını girdim. Örneğin elli iki dedim. Burada işte e, gerekli ayarlamaları isterseniz yapabilirsiniz. İşte a, takım kaç ağızlı olduğunu vesaire buradan tanımlama yapabilirsiniz. İşte e, diyelim ki beş numaralı e, takımda yer alıyor bu magazinde. OK dedik. Takımımızı da oluşturduk. E, burada e, takımımızı oluşturduktan sonra alt kısımda Path Settings yazan bölümden artık e, işleme tiplerinden e, seçim yapabiliyoruz. Burada e, Cut Pattern yazan bölümden e, ne tür bir işleme strateji kullanacaksak onu yapabiliriz. İşte follow part, follow periphery, profile, zigzag gibi. E, buradan örneğin ben zigzag'ı e, seçtim.
E, hemen bir alt kısımda yan adım ve maksimum yapabileceği yan adım miktarını buradan belirliyorsunuz. Örneğin ben yüzde yetmiş yan adım yapabilir diye e, hesaplıyorum. E, bunu belirledikten sonra direkt hesapla e, dediğimizde bakın. Gördüğünüz gibi parçanın e, üst yüzeyini sıfıra sıfır olacak şekilde şu an bizim için taradı arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Evet, bir de ön izlemesine bakalım bunun. Verify'dan. Şimdi ben e, zaten kütük oluştururken üç milimetre üzerinde bir kütük var e, diyerekten oluşturmuştum. İşleme payı var diyerekten oluşturmuştum. Şöyle bir play diyelim bakın. Gördüğünüz gibi parçayı e, üzerindeki e, ne kadar şey varsa tek seferde bunu alıyor. Şimdi soru şu, eğer burada tek seferde almasını istemiyorsak ne yapacağız? Böyle bir durumda şurada yazan kısımda bunun üzerinde e, kaç milimetre talaş olduğunu, örneğin işte e, üç milimetre, beş milimetre. Bakalım mesela örneğin e, analiz kısmından bakın şöyle hemen bakalım bunun uzunluğu kaçmış? altmışmış. E, diyelim ki ben bunun üzerinde benim ölçtüğümde bu altmış beş geliyor ve ben bunu altmışa düşürmek istiyorum. Böyle bir durumda e, şurada yazan floor blank e, thickness yazan bölüme işte örneğin beş milimetre e, üzerinde bunun işleme payı var deyip ardından e, tabi bunu yaptığımızda yine tek seferde alacak. E, depth per cut yazan bölüme buradan bunu kaç kaç alması gerektiğini giriyorum ben. Örneğin iki iki e, alsın dediğim zaman bakın hesaplatalım. Gördüğünüz gibi bunu iki iki alarak e, işlemesini yapacak. Veya bir bir al dediğimiz zaman hemen görelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir bir alacak. Örneğin ben bunu hani iki iki alsın diyeceğim. E, bir ön izlemesini görelim arkadaşlar. Hemen play dedim bakın. E, tabii şu an benim mevcut kütüğüm zaten e, oluşturmuş olduğum kütük biraz aşağıda. Evet, burada tabanda ne yapmış oldu? Gördüğünüz gibi e, bu tabanı da sıfır olacak bir biçimde işlemiş olduk. Eğer e, ben şunu istersem, ya şunu mesela üç milimetre stok var dedim mesela üzerinde. Eğer e, ben tabanda da belli bir miktar e, taşlama için pay bırakmak istiyorsam e, bunu şu şekilde yapacağız. E, cutting parameter'a gidip stok yazan bölümde şurada final floor stock yazan bölüme işte bırakmak istediğim talaş miktarını gireceğim arkadaşlar. Örneğin ben buna onda üç e, bir taşlama payı vermek istiyorum dedim. Hesapla dediğimde şöyle yandan bakacak olursak görelim. Gördüğünüz gibi şurada onda üç bir mesafe bunun üzerinde ne yapacak? Kütük e, üzerinde taşlama için pay bırakmış olacak. Hemen şöyle tekrar bir ön izlemesini yapalım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde eğer e, düz parçalarınız varsa ve üzerinde e, belli bir miktar e, tarama işlemi yapacaksanız, temizlik işlemi yapacaksanız basit bir biçimde bu e, seçenekle çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şuradaki Z-depth offset e, aklınızı karıştırmasın. Bu duvarlarla alakalı bir işlem. E, burada ben işleme tipini e, örneğin follow periphery yapabilirim veya follow part yapabilirim. Burada değişiklik yapabilirim. Bir de onu görelim. Gördüğünüz gibi şimdi tabii e, şöyle bir şey oldu. Follow periphery olunca inside outside, yani içeriden dışarıdan mevzusu geldi. E, cutting parametre tekrar girip strateji yazan bölümde e, pattern direction kısmını eğer e, inward derseniz içeriye doğru, yani dışarıdan girebilecek. Şu an parçanın ortasından girmeye çalışıyor arkadaşlar. E, şu şekilde operasyonunuzu düzeltebilirsiniz. Böyle mesela şöyle bir ön izleme yapalım. Play diyelim. Evet, bu şekilde yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, tabii burada tarama parçalarında ağırlıklı olarak e, genelde biz zikzakı tercih ediyoruz arkadaşlar. Burada e, tabii seçilen operasyon tipine göre e, buradaki strateji bölümü farklılaşıyor. Örneğin burada zikzakı seçtiğimiz zaman e, buradaki cutting kısmı, strateji kısmı e, değişiyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. E, bunlardan da bahsedeceğim. E, evet, bu şekilde basit bir tarama işlemi yapacaksanız e, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, tabii bu komutla, bu operasyonla hemen işimiz bitmedi. Bunun bir de duvarlarla alakalı işlemleri var. Onları da bir sonraki videoda e, anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.